Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 48. bölümden Ferit ve Abdin'den kamera arkası görüntüler geldi. Ferit ve Abdin her yerde Seyran'ı arıyorlar ve bulamıyorlar arkadaşlar. Ferit bu sahnede çok sinirli arkadaşlar. Akşama güzel bir fragman gelir arkadaşlar diye düşünüyorum. Yorumlarda yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Zaten bizi seviyorsanız yorumlarda elimizden geldiğiniz kadarıyla yazın. Zaten muhteşem paylaşımlarımız her zamanki gibi sizlere aktaracağız arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak, birbirinden harika yeni paylaşımlarımız olacak. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.